Sevgili dostlar, Ramazan'da hazırladığımız yemeklerde bana kalırsa çok önemli iki unsur var. Birincisi iftar tariflerinin gün boyu kaybettiklerimizi yerine koyması. İkincisi ise sahur tariflerinin gün boyu tok tutan, doyurucu, lezzetli tabii tarifler olması. İşte o yüzden biz bu programda sizler için hazırladığımız tariflerde uzman diyetisyenlerimizin görüşlerini aldık ve nefis, aynı zamanda doyurucu, aynı zamanda kaybettiklerimizi yerine koyan, aynı zamanda uzun süre tok tutan tariflere yer verdik. Şimdi yapacağım tarif son zamanların çok meşhur olan bowl tarifi. Bowl deniyor, bildiğimiz kaseler aslında. Kaselere konduğu için bowl deniyor. Ve bu tarifte kaseye koyacağımız ve sanki kahvaltılıkmış gibi yiyeceğimiz bu tarifte ıspanağın lifinden, avokadonun kaliteli yağından ve lifinden, kinoanın proteininden ve tok tutuculuğundan, yumurtanın yine proteininden ve tok tutuculuğundan faydalanacağız.
SeniAnlayanTeknoloji.
Hadi başlayalım. İlk asistanım Eggy. Eggy'yi çok seviyorum. Hem tasarım olarak çok güzel hem de gerçekten işime çok yarıyor. Eggy'nin içine yumurta kırabileceğimiz şöyle bir aparatı var ama bu sefer haşlama yapacağım için onu kullanmayacağım. Hemen yerleştirelim yumurtalarımızı. Yumurtalarımızı şöyle yerleştirdik. Katı formda istediğim için ayarını getirdim ve işte bu kadar. Yumurtam hazırlanırken, ki yumurtayı soğuk yiyeceğiz. Bunu ne zaman hazırladığınızın da pek bir önemi yok. Bana kalırsa iftardan sonra yatmadan önce hazırlayıp sahura hazır bırakmakta fayda var bu tarifi. Yumurta hazır olurken biz diğer malzemelere geçelim. İkinci kullanacağım asistanım hangisi? Tabii ki Fakir Premium Steam. Daha önce bu seriyi takip edenler bilirler. Pek çok tarifte Premium Steam'den faydalandık. Bugün de öyle olacak. İkinci katına ihtiyacım olmayacak. Bir katını kullanacağım. O kata da ne koyacağım derseniz, Premium Steam'in şöyle bir kabı var. Sulu yemekler için ve pilavlar için. Pilav yapmayacağım ama kinoa pilavı yapacağım. Kinoa yapacağım. Haşlanmış kinoaya ihtiyacımız var bu tarif için. Uzun süre tok tutsun ve besleyici olsun aynı zamanda diye. Kinoayı yerleştirdim içine. Ve tabii ki biraz su ilave edeceğim. Suyumuzu da koyduk. Şöyle ufak bir kaşık darbesine ihtiyacı var. Pirinçten çok daha hafif olduğu için. Peki sadece kinoa mı yapacağım Premium Steam'de? Hayır. Ispanaklarım var. Ispanakları da orada haşlayacağım. Buharda haşlamış olacağız bu şekilde. Buharda haşladığınız zaman biliyorsunuz bütün güzel taraflarını, besleyici taraflarını, vitaminini, mineralini ne yapmamış oluyor? Suya bırakmamış oluyor. Buharda kendi içinde ama aynen suda haşlanmışçasına bir sonuç veriyor. Tuzunu, biberini, geri kalan her şeyi bu aşamadan sonra yapabiliriz. Açtık. Önce sebze kısmına geleceğiz.
Sonra kinoanın olduğu haznede de bildiğiniz gibi aynı anda farklı tür besinleri burada pişirebiliyoruz. Kinoayı ise işte sıcak yemek kısmında ayarladık ve başlat dedik. Şimdi ne olacak? Biri 20 dakikaya, biri 40 dakikaya ihtiyaç duyuyor. Peki ne olacak? Bekleyecek. O akıllı bir cihaz bekleyecek. 20 dakika sonra ıspanakları da pişirmeye başlayacak. Böylece aynı anda hem kinoa hem de ıspanak hazırlanmış olacak. Üstelik bunu yaparken tatları ve kokuları birbirine karıştırmayacak. Buradan sonraki aşama ise bütün malzemeleri bir kasede buluşturmak. Fakir Egi yumurtamızın hazır olduğunu bildirdi az önce. Alalım onları. Teşekkür ederiz. Hala sıcak. Azıcık bir soğuk suya tutacağım. Hemen soymaya başlayalım şöyle. Tam istediğim kıvamda olmuş. Tabii ki öyle olacak. Yumurtalar iyice soğuya dursun. Bir yandan ben kasemizin geri kalan kısmını hazırlamaya başlayacağım. Avokado. Bu tarifte benim en sevdiğim malzemelerden bir tanesi. Oldukça yeni bir malzeme gibi geliyor aslında bize. Değil tabii, yüzyıllardır Güney Amerika'da tüketilen bir meyve aslında avokado. Kinoa da aynı şekilde öyle. Ama biz bunları yeni yeni tanıyoruz haliyle globalleşmeyle beraber. Çok da iyi oldu. Öğütlerimize, diyetlerimize girmiş oldu. Bu arada az önce duydunuz, ben bittim dedi. Ben şimdi avokadoyu şöyle bir kenara bırakayım. Teşekkür ederiz Premium Steam'e. Şimdi şöyle kapağını açalım. Bir süre onlar da soğusun çünkü bu tarif soğuk bir tarif. Ne demiştim? Aslında akşamdan, iftardan sonra yatmadan önce bunu hazırlarsınız. Sahurda uyanır uyanmaz yiyebileceğiniz harika bir tarif. O yüzden biraz soğumasını bekliyorum. Soğuk soğuk tüketmek istiyorum bu tarifi. Yumurtayı soyduk, soğuyor. Ispanakla kinoa arkada, onlar da soğuyor. Hadi bakalım şimdi Fakir Grill Expert Smart'a gidelim. Ekmeklerimizi kızartalım. Ekmekler de kızarırken az önce kenara bıraktığım avokadoyu tekrar aldım. Şöyle kabuğunun içindeyken daha çizikler atıyorum. Ve bir kaşık yardımıyla sert kabuğundan çıkarttık, kenarına koyalım.
Şöyle nefis şeker domateslerim var. <clears throat> Onları da bir kenara şöyle, hatta şöyle iki kenara diyelim. Dağıtalım. Ayrıca lor peyniri düşük yağ ve yüksek proteinle gerçekten bu tarifte iyi bir yardımcı. Çünkü tarifin içerisinde kullandığımız kaliteli güzel yağlarımız var. Avokado yağı var. Birazdan üzerine zeytinyağı gezdireceğiz. Yumurtamızın zaten kendi hayvansal yağ içerisinde var. Dolayısıyla daha fazla yağ ihtiyacımız yok. Yumurta soğudu. Şöyle ikiye bölelim. Ufak bir ipucu size. Eğer bıçağınızı hafiften ıslatırsanız patates, haşlanmış yumurta gibi bıçağa yapışma ihtimali olan malzemeleri yapışmadan kolayca kesebilirsiniz. Ortasını da kinoaya ve ıspanağa bıraktım. Miktarlar tamamen size kalmış tabii. Şöyle biraz da kırmızı toz biberle, ister acı ister normal ki benimki tatlı şu an, biberle renklendirmiş olduk son olarak. Biraz da zeytinyağı dokunuşu yapalım. Özellikle yumurtanın üzerine şöyle hızlıca bir güzel bir salata. Kahvaltı salatası diyorum ben aslında bunlara. Bakalım ekmeklerimize. Oo, çok güzel. Ekmekler hazır. Onları da şöyle hatta güzelce dilimleyelim değil mi? Şöyle ekmekleri şöyle yumurtaların yanına iyileştirelim. Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, gördüğünüz gibi iftardan sonra yatmadan önce hazırlayıp kenara bırakabileceğiniz ve sahurda uyandığınızda afiyetle hızlıca yiyebileceğiniz nefis, uzun süre tok tutan ve tabii ki doyurucu bol tarifi. Uzman diyetisyenlerimizle birlikte sizler için hazırladık. Bu tarifin ihtiyaç duyduğumuz her şeyi var, bir şeyi yok. Hadi onu da beraber alalım. Hayırlı sahurlar diliyorum size. Diğer videolarımızı da takip etmeyi unutmayın.
Seni anlayan teknoloji.